Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok kullananlar için harika bir öneri vereceğim. Öncelikle ben de TikTok izliyorum yani. Arkadaşlar illa da yani TikTok kullananlar da illa da onlar için de değil, TikTok izleyenler için de uygun bir, mesela ben YouTube'a hani Cemre'nin fotoğraflarını atıyorum ya. Yani videolarını, onları ben bunun sayesinde yapıyorum. Öncelikle TikTok'tan siz yani video yapamıyorsanız eğer TikTok'tan indirdiğiniz videoları nasıl, hani yanında böyle TikTok'un indirdiğiniz kişinin adı çıkıyor ya. Mesela size göstereyim ben. Benim indirdiğim dosyalar vardı. Ben de daha yeni öğrendim diyebilirim. Şöyle gidiyorum. Bir dakika, şunu basacağız. Bir TikTok şey yapmamışım, silmişim arkadaşlarım. Önce video indirelim isterseniz. Evet, şimdi ben TikTok'tan bir video indireyim. Bir dakika. Şuradan Cemre Solmaz'ın fotoğraflarından, yani videolarından bakayım. Yani ben genelde TikTok izlersen karşıma Cemoş'la ilgili yapan editler görüyorum. Onlardan alıyorum. Mesela bakın, ben şunu sevdim mi?
22 yaşında.
Şimdi biz bunu indirelim. Ama indirilmiyormuş. Bakalım şimdi Cemoş'a girelim. Çünkü arkadaşlar video kaydette bastığınızda bazen ne çıkmıyor. Çünkü o yapılan TikTok'un yani kendi videosunun sahibi olduğu için video kaydetmeyi engellemiş, yani başka birileri almasın diye. Boş verin, biz de Cemoş'un şeylerinden indirelim. Şöyle bakayım bakalım en değişim videoları. En çok değişim videolarına bakıyorum. Ama yine de bakıyoruz. Hiçbir şey bulamadım ha cidden. Tamam, buldum. Bunu yapacağım. Ben bunu yapacağım. Zaten Cemoş video kaydetmeye şey yapmaz. Bakın şurada video kaydet diye. Oraya basacağız. Kaydediyorum videomu.
Şimdi kaydettik. Sonra çıkalım. Galeriye girelim. Daha işleme gelmedik. Şimdi şuradan indirdiğim bakalım. Nerede o indirilen şey? Burada. Ha, burada. Kamerada. Ha bakın bak buradaymış benim tam indirdiğim şeyler. Şimdi buna girdikten sonra açalım videomuzu. Bir dakika ben sesini kısayım. Çok duyulmasın. Şöyle göstereyim arkadaşlarım. Hani siz TikTok yani video kaydettiğinizde aşağıdaki TikTok yazısını görüyor musunuz? İşte bunları nasıl yok edebiliriz? Onları göstereceğim. Aynı siz kendiniz yapmış gibi olacak. İşte onun sayesinde. Şimdi biz bunu ellemiyoruz. Tekrardan ama hemen de indirdiğiniz yerden çıkmayın. Geri giriyoruz. Sonra bakın Cemuş'un videosunu şimdi bağlantısını kopyalıyoruz. Şuradan bağlantı kopyalaya basıyoruz. Yani video indirdiğimiz yerden. Şimdi çıkıyoruz. Google'a giriyoruz ya da Chrome'ya. İkisi de aynı. TikTok. Bir dakika. TikTok 3 tane de S ekliyoruz. Bir dakika yanlış yaptım. TikTok 3 tane de S ekliyorsunuz yanına. Önünde E yok. İlk çıkan siteye basıyoruz. Yani bilmeyenler için. Sonra bağlantı yapıştır yerine bastırıyoruz ve yapıştıra basıyoruz. Yanında indir diyor. İndire basıyorsunuz. Sonra bakın siz burcunuzla ilgili nasıl tanışmışsınız. Bakın geldi videomuz. Şuradaki en üstteki şeye basıyoruz. Filigran olmadan diyor. Ona basıyorsunuz. Diğerlerine basmayın. Sonra buradan şuraya basıyoruz. Close yazıyor. Ona basıyorsunuz. Bir dakika. İndirilme hatası oluşturdu diyor. Biz bir daha deneyelim en iyisi. Ama niye oldu hiç anlamadım. Şimdi tekrardan girip tekrardan yapacağız. Bazılarında tabii ki de böyle olabiliyor. Yani bazılarını indirirken ama ben başka bir şey daha indirirken böyle olmamıştı.
Zaten ben bu sorunları çok yaşamıştım. Filigran olmadan reklam çıksın. Ha, dosyayı indirdik arkadaşlar. İndirildim. Şimdi buradan çıkalım. Ben şuradan silelim. Sonra şu indirdiğimiz, öncelikle bunu siz dosyalardan bakın. Dosyalarıma giriyorsunuz. Ve bakın en üstte video gelecektir ya da siz video dediğinizde de o çıkar. Aha bakın en üstte S S S S TikTok 16 37 2 çıktı. Ona basıyorsunuz. Bakın hiç görüyor musunuz? Altta TikTok yazısı var mı? Bakın işte. Böylelikle tamamladık. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videolar için yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.